Merhabalar. Şimdi kazağımızda roba kısmını bitirdiğimizi düşünün ve biz artık kolla beden örgüsünü ayıracağız. Bu ayırmayı yaparken tabii ki bedende bir artırmaya gitmemiz gerekiyor. Ben şimdi ördüğüm kazakta size şöyle göstereyim. Roba kısmı şurada bitti ve ben daha sonra beden kısmıyla devam ettim. Ama tabii ki bu beden kısmı sırasında iki bedeni hiç artırma yapmadan birbirine bu şekilde ekleseydim muhakkak bir daralma ve özellikle kolda sıkışmaya neden olacaktı. Şimdi ben size bugün buradaki artırma ilmek sayılarını neye göre belirliyoruz, kaç tane olacağına nasıl karar vermeliyiz, bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bunun için daha önce de anlattığım videoda yakadan kaç ilmekle başlamamız gerektiğini de tespit edebilmek için böyle bir test örgüsüne ihtiyacımız olduğunu söylemiştim. O videoyu izleyenler bilecektir. Burada iğnelediğim mesafe 10 santim. 10 santimde benim 24 ilmek sayım vardı. Bu da 2.4 santim yapıyor. Pardon, 2.4 ilmek yapıyor. Santimetreye düşen ilmek yoğunluğum 2.4. Bu rakam bizim için neden önemli? Daha doğrusu benim ölçülerim için neden önemli? Birazdan kol evinde ne kadar genişlik yapmam gerekiyor? Kol altındaki artırmamı da yine buradan elde ettiğim bu veriye göre hesaplayacağım. Şimdi kol altı ilmek artırmayı yapabilmemiz için ilk önce herkes kendi beden ölçüsünü alacak. Bu ölçüyü alırken de çok sıkı almayın. Yani kazağınızın üzerinde ne kadar bol durmasını istiyorsanız, ne kadar da bollukta olmasını istiyorsanız ölçüyü ona göre alın. Bu ölçüyü aldıktan sonra biz daha önce işte ilmek yoğunluğumuzu hesaplamıştık. Neydi bu? 2.4. Mesela ben kendi ölçümü söyleyeyim. Örnekleyerek daha açıklayıcı olabilir. Ben beden ölçümü 100 santim olarak aldım. Bu 100 santim kazağımda istediğim bolluğun da dahil olduğu bir ölçü. 100 santimi ilk önce 2'ye bölüyorum. Yani bedenimin yarısı olarak 50 santim olarak bölüyorum. 50 santimi de daha önceden 1 santime düşen 2.4 ilmek yoğunluğuna. Yani şurada göreceksiniz 100 santim benim beden ölçüm. Ben bunun yarısını alıyorum. Yani yarısı nedir? 50 çarpı benim ilmek yoğunluğum neydi? 1 santime düşen 2.4. Bunu çarptığımda 120 rakamına ulaşıyorum. Şimdi tabii ki bu kadar artış yapmayacağız. Bunun da %5'ini ya da en fazla %8'ine kadar olan kısmı kullanacağız. Yani 12 ilmek %10 olursa benim %5'lik ilmek sayım 6 ilmeğe denk gelecek. 6 ilmek. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken, şöyle çizecek olursam şu kol altımız olsun. Bu 6 ilmek kol altının yarısıyla ilgili ilmek sayısıdır. Aynı oranda diğer yarısıyla tekrar bir 6 ilmek daha arttırmanız gerekir. Yani toplamda sizin 12 ilmek artışı yapmanız gerekiyor. Şimdi insanların fizyolojik yapıları ya da kıyafeti daha geniş olsun, kol evim daha geniş olsun isteyebilir insanlar. Bu artışı %5 ile %8'e kadar yapabilirsiniz. Yani sizin kullanma amacınız ya da ne kadar rahat kullanmak istiyorsanız, bol olsun diyorsanız %8'e kadar bu artışı yapabilirsiniz. Bu artışı yaptıktan sonra diğer iki bedenin iki tarafını da şişinize artık dizebilirsiniz. Yani gövdeyi birleştirirken 12 tane ilmek bir kol altından, 12 ilmek de diğer kol altından ben artırmış oldum. Şimdi şöyle göstereyim size. Bu şekilde 12 ilmek artışı, şu mesafe 12 ilmek artışını içeriyor. Ve ortadan şöyle bir işaretleyici koyarsanız, ki ben buraya sonradan taktım çünkü işaretleyicim işimin sonuna kadar benimle devam ediyor. Neden? Burada yine gördüğünüz üzere işaretleyicilerim var. Çünkü aşağıya doğru kesmeleri yapıyorum. Tek tarafa taktığım için sizi yanıltmasın. Çünkü aynı hizada tekrar eksiltmem var. Bu kaç kere ve nerelerde kesme yaptığımı gösteriyor bana. Diğer kolda da aynı şekilde devam edebilmek için. Ortada ben şöyle iki ilmeği düz örüyorum. Hemen yanından kesmelerimi yapıyorum. Her iki taraftan da yapmanız gerekiyor. Yoksa kolda dönmeye neden olursunuz. Bu şekilde kol evim istediğim genişlikte oldu. Aşağıya doğru da kolumu daraltarak iniyorum. Biraz daha ördükten sonra lastik kısmına doğru geçiş yapacağım. Umarım faydalı olmuştur.